Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhabalar Esma Hanım.
Merhabalar Cengiz Bey.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi dedim ki Bingöl'ün en lezzetli, en şık, en renkli pastanesi. Yanılmıyorum değil mi? Doğru.
Tabii ki yanılmıyorsunuz.
Aynen. Bu pastane ne zaman açıldı? Bu işe nasıl girdiniz? Kısaca bir o hikayeyi alalım.
Ne zaman açıldı? 3,5 yıl falan oldu. 4. yıla giriyoruz açılalı.
Hı hı.
Bir anlık oldu. Eşimle bir karar aldık. Hani pastane, aslında fırın tarzı düşündük.
Hı hı. Hı hı.
Sonradan da eşim düşündü. Hani pastane de olursa daha iyi olur gibisinden.
Daha çok çeşit olsun.
Aynen, hem çeşit olsun açısından hem Bingöl'de işte biraz pastane farklılık olsun.
Hı hı.
Çeşitli ürünler çıkartırız gibisinden. İnsanlara farklı tat, farklı lezzet sunarız gibisinden devam ettik. Böylece aslında eksiklik çok var.
Bölgede de bir eksiklik vardı herhalde bu konuda.
Yani çok var.
Hı hı.
Hem genellikle olarak bir de tat olarak, lezzet olarak da çok eksiklik var.
Hı hı. Var. Onu tamamlamak adına.
Ya biz de gerekeni yapmaya çalışıyoruz, <laughs> tamamlamaya çalışıyoruz.
Çok güzel, çok güzel.
Umarım devam ettiririz de bakalım.
Hı hı. Şimdi tabii pastanemiz iki kısımdan oluşuyor. Hatta üç kısımdan oluşuyor değil mi?
Aynen. Üç kısımdan oluşuyor.
Hı hı.
İmalathanemiz de kendimize ait olduğu için ürünlerimizi kendimiz çıkartıyoruz şu anlık.
Hı hı. Hı hı. Neler çıkıyor? Pasta, tatlı olarak neler var mesela?
Ya biz tatlı, şerbetli olsun, pasta türü olsun, özel pastalar olsun.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde poğaça, börek, boyozdan tutun, tereyağlı simide kadar her şeyi çıkartıyoruz, üretiyoruz kendimiz.
Hı hı. Çok çeşit, çok fazla.
Yani çeşit olarak çeşitlerimiz çok fazla var.
Hı hı. Hı hı. Peki kaç kişilik bir ekiple nasıl bir üretim söz konusu?
Kaç kişi bir ekip? Ekip olarak şu an 4 kişiyiz.
Hı hı.
Yani 4 kişi bir ekibiz. Yani küçük bir ekip olabilir ama koca bir ordu gibiyiz ama.
Orada hemen herkes işini iyi yapıyor, uyumlu bir şekilde çalışıyor.
Aynen, herkes işini gayet güzel yapıyor.
İmalathane kendiniz, kendi üretiminiz katkısız, doğal, günlük ve taze olduğunu da vurgulayalım.
Evet. Evet. Aynen.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ustamıza da teşekkür edelim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.